Merhaba değerli izleyicilerimiz, Efsane Haber kanalına hoş geldiniz. Hababam Sınıfı'nın bacaksız karakteriyle tanınan Tuncay Akça'nın vefat ettiği haberi ailesini ve sanat camiasını derin bir üzüntüye boğdu. altmış yaşında hayata veda eden Akça'nın ölümü, sosyal medyada hızla yayıldı ve sevenlerini yasa boğdu. Genç yaşta ani bir şekilde hayatını kaybeden Akça'nın ölüm nedeni birçok kişiyi şoke etti. Ölümünden bir gün önce çocuklarına eğer başıma bir şey gelirse annenizi ihmal etmeyin şeklinde vasiyet bırakmış olan Tuncay Akça, sessiz sedasız bu dünyadan ayrıldı. Usta oyuncu, dün gece Demir Akbaş'ın ölüm haberini alırken, bugün Tuncay Akça'nın kaybı, halkı derinden etkiledi. Bacaksız Tuncay Akça, Hababam Sınıfı gibi unutulmaz yapımlarda rol aldı ve geniş bir hayran kitlesi edindi. Eşi Selda Akça ve Sena ile Mehmet adında iki çocuğu bulunan Akça, Yeşilçam'ın önemli isimlerinden biri olarak hatırlanacak. Son dönemlerde ekranlarda görünmeyen oyuncu, çocukluğundan itibaren oyunculukla iç içe yaşamıştı. Ne yazık ki, kalp krizi sonucu yaşamını yitiren Akça'nın vefatı, günümüzde kalp krizi ve kanser nedeniyle artan ölümler üzerine halk arasında endişe yarattı. Tuncay Akça'ya Allah'tan rahmet, ailesine ise başsağlığı diliyoruz. Cenazesi, ikindi namazını müteakip camide kılınacak cenaze namazıyla son yolculuğuna uğurlanacak. Sizlerin düşüncelerini duymak bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.